Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rab'be sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım.